Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere SCUM'da radyasyonlu bölgeye nasıl gidilir, radyasyonlu bölgeden uranyum nasıl çıkarılır ve radyasyonlu bölgeye giriş nasıl yapılır? Biliyorsunuz 1.0 güncellemesinden sonra radyasyonlu bölge tamamen değişti sayılır neredeyse. Çünkü girişlerini değiştirdiler. Normalde bir odadan girip çatısına çıkıyordunuz. Çatısından giriş yapıyordunuz ama artık girişi o şekilde değil. Bir de radyasyonlu bölgeye giderken arkadaşlar normalde hazmat giyebiliyorsunuz ama bunu tavsiye etmiyorum. Eğer Phoenix'iniz varsa Phoenix'le gitmek daha mantıklı. Çünkü hazmat giydiğiniz zaman bakın üstümde şu an hatta bir slotum daha eksik. Onu da alayım. Spor ambeginiz de var vesaire. Çantanız var. Zırhınız, kamuflajınız. Bunu giydiğiniz zaman görmüş olduğunuz gibi kamuflaj, ayakkabı, spor ambeg, silahlık ve pantolonunuzu yere atıyor. Bu dördünü. Armor'u yere atmıyor. Tactical Vest'i de yere atmıyor ama eğer bunu giyerseniz armor'u da çıkarıyor. Yani bu şu zaten hiç mantıklı değil. Çünkü NPC orada spawn oluyor. 5 seviye NPC spawn olduğu zaman sizi direkt öldürüyor zırhınız olmadığında. Gördüğünüz gibi karakterin üstünde hiçbir şey yok. Sadece çanta ve tactical vest var. Bu yüzden hazmat giymeyi tavsiye etmiyorum. Normal kıyafetlerinizle gidip hatta bir gaz maskesi takarsanız daha bile iyi olur. Direkt ben videoyu burada başlatmak istedim özellikle. Çünkü oranın girişini göstermek için. Evet, arabayı biraz zor çalıştırıyor. Hiçbir skill yok şu an karakterin. Sadece gerekli olanları ekledim. Arkadaşlar bu yoldan şu an ters gidiyoruz. Arabanızla gidip, bu arada arabayla gittiğiniz zaman herhangi bir arabanın içine bir eşya koyarsanız o eşya radyasyon kapmaz ama üstünüzdeki eşyalar radyasyonlu olur. Ben şu an oyunu bilenler için bu bölgeye nasıl girilir onu anlatıyorum sadece. Bir de özellikle gece gitmemeyi tercih ederseniz daha iyi olur sizin için. Çünkü gece burada hem sis hem gece olduğu zaman etrafı çok zor görüyorsunuz. Bir de yanınıza bir tabanca almanızı tavsiye ederim. Çünkü burada NPC spawn oluyor 5 seviye dediğim gibi.
Şimdi buraya geldikten sonra ben dönüş kaçırdım şimdilik ama buradan sola gidiyorsunuz. Buradan sağa dönüyorsunuz. Gördüğünüz gibi NPC spawn oldu. Şimdilik çok bir önemi yok. Ama arabamız tekrar düz haline gelirse. Arabayı burada bırakabilirsiniz. Ki zaten NPC spawn oldu. Onu halletmemiz gerekiyor. Zaten şu an üstünde eğer hazmat olsaydı, zırh da olsa hazmatı deldikleri için radyasyon yemeye başlayacaktım. Gördüğünüz gibi iki tane C2 kanama açtı. Ben şimdi size video anlattığım için Phoenix spawn edeceğim tabii ki. Basalım bir tane. Buradan eğilip geçebilirsiniz. Evet, bir NPC daha spawn oldu. Burası bu şekilde arkadaşlar. NPC'ler durmadan spawn ediyor. Sonrasında otellerin oradan geçtikten sonra arabayı direkt buraya da bırakabilirsiniz ama çok güzel. Girişi bu taraftan yapılıyor arkadaşlar. Şunu da öldürelim. Çantamızı bir tamir edelim. Bu arada çantanızın en alt köşesine canı az eşyaları koymayın. Gördüğünüz gibi canı azaldı. Bunların canı 100'dü. Çanta hasar yediği için. Neyse. Şunu da sırtımıza alalım. Şu an radyasyonun bu seviyede. Burada merdivenler çıktıktan sonra bu arada burada da NPC spawn oluyor. Eğer aşağılarda spawn olmadıysa buralara dikkat edin. Sonrasında zaten arkadaşlar oyun size burada reaktör 3'e nasıl gideceğinizi gösteriyor. Bizim amacımız reaktör 3'e gitmek. Buraya geliyorsunuz. Bu kapıyı açıp zaten yine gösteriyor. Buraya biraz hızlı koşalım. Biz şu an 3. kattayız. Reaktör 6. katta olması gerekiyor. Burası 5. Burası 6. Sonrasında bakın yine hala duvarlarda zaten reaktöre nasıl gideceğinizi yazan yazılar var reaktör 3'e. Yani burada kaybolmak kolay aslında ama duvarlara eğer okursanız yazıları kaybolmazsınız.
Burayı da açtıktan sonra reaktör 3. Yine yazıları takip ediyorum gördüğünüz gibi. Bakın yine burada reaktör 3. Gördüğünüz gibi şu an uranyum toplama bölgesindeyim. Bu kasalardan uranyumları toplayacağım. Bakalım. 2 tane uranyum çıktı. Eğer hazmat giyiyorsanız zaten hazmatın kendi eldiven olduğu için bu kasaları eldiven kullanarak açtığınızı sayıyor oyun. Ve çok çabuk kırılıyor. Artık kullandığınız şey sürekli bundan çıkıyor. Videonun şansına. Normalde siz de böyle herhalde şanssız olmazsınız. Uranyum çıkması daha iyi çünkü konteyner çıkmasından. Evet. Olabildiğince hızlı hareket etmeye çalışıyorum arkadaşlar. Kilitleri de hızlı açmaya çalıştığımız için failliyoruz. Çünkü bu radyasyon ne kadar ilerlerse birazdan ARS çıkma olasılığı o kadar artacak. Yani burada oyalanmamaya dikkat edin. Bu da tamam.
Bayağı bir kutu çıktı. Katana'yı da bu yüzden yanımıza alıyoruz. Burada silah kullanırsanız port diyebilirsiniz çünkü. Şurada bir tane var açmadığım. Burada toplamda kaç tane kasa var bilmiyorum sayısını. Ama şu an büyük ihtimal ekrana yazmışımdır kaç tane olduğunu. Bütün hepsini açtık sanırsam. Evet. Arkadaşlar daha sonrasında geldiğiniz yoldan gidip çıkabilirsiniz ama 3 tane daha yanılmıyorsam kasa olan yer var. Orayı da size göstereyim ben. Yine bakın geldiğim yoldan döndüm. Sonrasında buradan gelmiştik. Tekrar bakın geldiğim yoldan bu sefer buraya giriyorum. Buradan geçip buradan da girerseniz eğer, burada da göz gözü görmüyor sistem. 1, 2, 3 tane de kasa burada var. Yine konteyner çıktı. Şu bölgeden ilerlemeyin. Orada direkt ölüyorsunuz. Eğer o bölgeye geçerseniz. Bu kadar. Buradaki bütün konteynerleri açtık. Sonrasında yine geldiğimiz yoldan dönüp bakın olabildiğince hızlı hareket etmeye çalışıyorum vakit kaybetmeden. Biz şu an 6. Kattayız çıkış. 5. katta unutmayın. Üstünde yazıyor 5 diye. Buradan geçip çıkabilirsiniz.
Arkadaşlar direkt gitmeyi de tercih edebilirsiniz ama şurada grafit var. Özellikle direkt buradan aşağı atlamayın. Bazıları burayı kaçırıyor. Şuradan geçerseniz burada da iki tane grafit bulabileceğiniz arama noktası var. Search denebilir. Sonrasında buradan aşağı atlayıp buralarda arayabilirsiniz. Bakın arabayı da zaten şuraya koyduk. Şu aşağı bölgeye bir yere. Bakın bayağı bir şey topladık. Konteynerleri bilerek almıyorum çünkü hem ağır hem de çok para etmiyor zaten. Üstünüze ağırlık yapıp kendinizi yavaşlattığınıza değmez aldığınız riski. Büyük ihtimal şu an ARS'miz açıldı. Kanamaya başladık çünkü. Bakın ARS C3. Bu Phoenix basmadığınız sürece geçmeyen bir şey. Yani ölürsünüz sonunda. Phoenix bas kullanmazsanız. Geçmiyor çünkü hiçbir şekilde hiçbir şey yapamıyorsunuz buna. Ama canımız gittiği yere kadar şu an Phoenix'imizi en idareli şekilde kullanalım. 2 tane Phoenix'imiz var. Hadi 3 tane Phoenix de buradan çıkabilecek miyiz? Bakın arkadaşlar geldiğimiz yoldan arabayı şuraya mı bırakmıştık? Evet, arabamız burada. Sonrasında arkadaşlar şurada yanılmıyorsam 2 tane daha uranyum bulabileceğiniz nokta var. Bir tanesi burada. Diğeri de arkadaşlar tam yerini hatırlamıyorum açıkçası. Ki yine NPC geldi. Burada dediğim gibi dikkatli olmanız lazım. Nereden geldiğini de anlayamıyorsunuz NPC'lerin. Neyse, sonuncuyu bulmamıza gerek yok. Arayıp bulabilirsiniz siz onu. Ben NPC geldiği için burada elimi en çabuk tutacağım şekilde çıkmaya çalışacağım. Ki ölmeyeyim. Bakın hazmat giyseydiniz eğer zaten NPC size başta ateş ettiği için hazmatınız delinecekti. Korumayacaktı yani sizi.
Bir de hazmat giydiğiniz zaman biliyorsunuz koşamıyorsunuz. Eğer kötü hazmat giydiyseniz zırh da giyemiyorsunuz. Loot yeri de alamıyorsunuz. Yani bayağı sıkıntılı bir şey. Çok basit bir şekilde bakın arkadaşlar, girdim çıktım. Kaç tane tornavida harcadık girerken? Bir tane 40'lık, iki tane de fazladan harcadık. Yani 42 tornavidayla benim kilit açmam çok da iyi değil. Yani siz eğer kilit de açmayı iyi biliyorsanız buradan rahat bir şekilde 40 tane bile harcamadan çıkabilirsiniz. Şu an çok yanlış bir yerden çıktım. Çünkü NPC olduğu için çıkabileceğim en hızlı şekilde çıkmaya çalıştım. Şimdi arkadaşlar size eğer buradan çıktıktan sonra, yani kendiniz tamamen safe'te, güvendeyseniz, arabanızdaysanız bütün kıyafetlerinizi arabanıza atın. Hepsini çıkarın, her şeyi, sırtınızdakiler de dahil. Çünkü bunlar size sürekli radyasyon vermeye devam edecek. Radyasyon verdikçe bu ARS'niz ilerlemeye devam edecek. O yüzden hiç gerek yok. Bakın şu an radyasyonum iyileşmeye geçecek büyük ihtimal. Yani şu an hala radyasyon bölgedeyim. Pardon. Bu C0 bölgesinde olduğunuz sürece radyasyon yemeye devam edersiniz. Hemen bölgeden çıkalım. Bakın birazdan bu yeşile geçecek. Şu an benim sırtımda bir şey var mı? Yok. Bölgeden çıktığım zaman gördüğünüz gibi yeşil radyasyon presence. Radyasyonum azalmaya geçti. Ama tabii ki şu an hala beni oyun radyasyonu olarak gördüğü için ARS'm ilerlemeye devam ediyor. Canım 70'e kadar düştü. Buradan C2 Trader'a giderseniz sizin için daha mantıklı olur. Kıyafetlerinizi de yıkayabilirsiniz orada. Hatta ben oraya gidip videoyu tekrar başlatayım. Devam edeyim videoya. Şimdi arkadaşlar kendimi buraya teleport ettim. Siz arabayla geleceksiniz tabii ki <laughs> teleport etme şansınız olmadığı için. Bakın canım ne kadar hızlı düşüyor. 49'a kadar düştü. Çünkü ARS C4'üm var. Bunu bir an önce gidermem lazım. Pardon. Buraya sizin arabayla geldiğinizi varsayarak bu şekilde hareket ediyorum şu an. Öncelikle arabanıza eşyalarınızı koydunuz.
Çünkü ARS'den ölmek üzereyim. Koyduktan sonra kendinize bir tane Phoenix basın. Çünkü ARS'niz hiçbir şekilde geçmeyecek. Bakın ölüyorum hatta. Phoenix bastıktan sonra büyük ihtimal hiçbir sıkıntınız, şeyiniz olmayacak eğer üstünüzde herhangi bir eşya yoksa. Sonrasında arkadaşlar buraya gelip bundan
Welcome, welcome. Feel free to browse around.
sabun satın alacaksınız. Alabildiğiniz kadar sabun alın. Yani bayağı lazım olacak. Sabunları aldıktan sonra şunu biraz daha yaklaştırayım. Suyun kenarına gelin. Bütün kıyafetlerinizi suyun kenarına bırakın. Sonrasında wash all dediğiniz zaman o her şeyi yıkar. Sonrasında tekrardan bakın sağ tıklayın. Wash yazısı gidene kadar. Bakın, bu şu an çantayı yıkadı. Ve çantanın içinde yıkanabilir diğer eşyaları yıkadı ama tornavida, lockpick, dikiş kiti, silah, şarjör bunlar yıkanabilir değil. Bunlara decontaminate yazıyor gördüğünüz gibi. Bunlara bu şıkkı tıklamanız lazım temizlemek için. Sonrasında kamuflaj yıkayalım. Bunu yıkayalım. Bakın hatta ben size göstermek için şu spor ambegim şu an şeyde radyasyonlu. Bunu giydim. Büyük ihtimal şu an bana radyasyon gelecek. Gördüğünüz gibi radyasyon seviyesi. Bunu ama yıkıyorum şu an. Gördüğünüz gibi radyasyon kayboldu yıkadığım için. Bu şekilde radyasyondan da kurtulabilirsiniz. Şu an ben üstümde radyasyon eşyalar olduğu için tekrardan gelecek bir radyasyon. Artık bu uranyumları bakalım ne kadar uranyum toplamışız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane uranyum toplamış. Siz şanslıysanız o benim Çanta çıkardığım sandıklardan da uranyum çıkarabilirsiniz. Gördüğünüz gibi 5, 9 tane de grafit çıkartmışız. Diğer son kalan bir tane daha grafit çıkan aşağıda bir yer var. Orayı tam bilmediğim için göstermedim size. Onu da bulursanız 10 tane de grafit toplamış olursunuz. Tabi bu rakam değişebilir. Ya sattığınız zaman büyük ihtimal çok para kazanacağınızı sanmıyorum bunlardan ama mermi basmak için kullanabilirsiniz. Eğer bir de görevini aldıysanız Armory bazen bunun görevini veriyor size, grafit topla diye.
Welcome, stranger.
Bakalım ne kadar para kazanmışız.
That thing registered? Kidding. Nobody cares.
Gördüğünüz gibi çok bir para vermedi bize. 15.000 lira para verdi. Ama bunları mermi üretiminde kullanırsanız sizin için daha yararlı olur. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Herhangi bir sorunuz varsa bu radyasyon bölgeyle alakalı veya bilmediğiniz, göstermemi istediğiniz bir şey yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben de elimden geldiği kadar anladığım bir konuysa sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.